Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bitki gıcı gıcı veya gıvışkan otu olarak da bilinen ve doğada yabani olarak yetişen bir bitki. Bitkinin bilimsel ismi Silene latifolia olarak geçmektedir. Bu bitki arkadaşlar doğada çokça bulabileceğiniz, ilkbahardan itibaren çiçeklenmeye başlayıp daha sonra meyve oluşturan bir yapıda. Bitki karanfilgiller familyasına ait ve karanfil çiçeğine benzemektedir. Yaklaşık altmış santimetre boylanır. İlkbaharda beyaz renkli çiçekler açar ve sonrasında sarımsı kahverengi ve eliptik şekilli meyveler oluşturur. Bu özelliğiyle doğada tanıyabiliriz. Bitki daha çok arkadaşlar bu yaprakları toplanarak pişirilir ve yenilir. Kullanım şekli bu yönde. Bunun kökü önemli arkadaşlar. Kökünden elde edilen bitki kısımları suda kaynatılır ve daha sonra yapışkanımsı sabun gibi bir madde elde edilir ki bu eski zamanlarda ve şu anda da kırsalda bazı köylerde sabun niyetine giysi, giysi yıkamada sabun niyetine giysi yıkamada kullanılan bir özellikte. Evet, bitkinin yaprak kısımları ve yine beyaz renkli çiçekleri, meyveleri kurutulduktan sonra suda kaynatılarak çayı da içilebilir. Ayrıca dediğimiz gibi bu yapraklarından haşlanarak yemek şeklinde tüketilir, pişirilerek yenir ve kökünden de sabun elde edilir. Evet değerli dostlar, gıcı gıcı otu veya gıvışkan otu olarak bilinen, bilimsel ismi Silene latifolia olarak geçen e, bitkinin doğadaki tanımını e, sizlere sunmaya çalıştım.